Yeni bir servis formu nasıl ekleyebiliriz? F10 menümüze servis formları dediğimizde ilgili ekranımızı çalıştırırız. Bu şekilde servis formları listesine ulaşırız. Burada F4 ekle komutu yardımı ile yeni bir servis formu eklememiz mümkün olacaktır. Mevcut bir servis formunu incelediğimizde form bilgileri alanımızda genel, detay ve servis çıkış bilgileri olmak üzere alanlarımız bulunduğunu görüyoruz. Yine sağlanan hizmetler, alınan hizmetler, servise giren ürün, kargo bilgileri, değer okuma bilgileri gibi bilgilerimizi girebileceğimiz alanlarımız ise ekranımızın alt kısmında sıralandığını görüyoruz. Servis formu girişimize genel alanından başlamalıyız. Burada bir fiş numarası ve var ise bir belge numarası verildikten sonra ürünün servisimize geldiği tarihi, serviste teslim alan personelimizi, açılacak olan ve daha önce tanımlamış olduğumuz personel listesi üzerinden uygun olanı F2 seç yardımıyla servis formumuza çağırmalıyız. Yine daha önce form türleri tanımında belirlemiş olduğumuz uygun form türü seçeneğimizi belirlemeliyiz. Eğer şubeli bir yapıda çalışılıyor ise şube ve depo kombolarından ilgili seçenekler belirlenebilecektir. Burada istersek merkez şubemizin teknik deposu seçilebilecektir. Genel alanında servis durum bilgileri kısmında ise daha önce tanımlamış olduğumuz durum kartlarımızda yer alan ürünle ilgili hangi aşamada olduğunu belirleyebileceğimiz durum seçmeliyiz. Daha önce tanımlamış olduğumuz liste içerisinde teslim alındı, arıza tespiti, işlemde, teslime hazır gibi durumlar içerisinden uygun olanını burada belirledikten sonra bu ürün ile hangi ekibin veya hangi personellerin ilgilendiğini ilgili kombomuzdan belirlemeliyiz. Ekip alanından belirleyeceğimiz ekip seçimleriyle ilgili ekip altında yer alan personelimizi personel alanına getirebileceğimiz gibi personel alanından açılacak toplu seçim ekranımızdan çoklu seçim gerçekleştirerek F2 seç ile aktarmamız da mümkün olacaktır. Müşteri bilgileri kısmında ise cari kartlarımızdan 3 nokta veya F1 yardımı ile ilgili cariyi belirleyebiliriz. Cihazı teslim eden bir ilgili kişi isim soyad bilgisi ilgili kişi alanına yazılabilecektir. Eğer müşterimizle ilgili bir sözleşme tanımı yapılmış ise sözleşme no alanından açılacak sözleşme listesinden ilgili sözleşmesi servis formumuza eklenebilecektir. Genel alanındaki bilgilerimizi doldurduktan sonra detay alanında ise servis formlarımızı özel kodlar, yetki kodları ile gruplayabilir, ödeme planıyla ilgili bir tercih ödeme planı alanından yapabiliriz. Gerekli görüldüğü durumlarda buradaki bulunan 5 adet ek alanımız ise kullanılabilecektir. Daha sonrasında faturalanmış bir form için yine detay alanımızdaki faturayı göster butonu ile ilgili faturaya ulaşılabilecektir. Detay alanımızdaki bilgilerimiz de doldurulduktan sonra servis çıkış bilgilerimiz ürünümüzün onarımı yapıldıktan sonra servis formu kapatma işlemiyle birlikte girilmesi gerekecektir. Burada teslim tarihi ve saat bilgileri girilebilir ve teslim eden personel kısmı için açılacak olan personel listemizden teslim eden personelimiz F2 yardımıyla seçilebilir. Teslim alan kısmında ise rehber kart listemizden seçilecek olan ilgili rehber kaydımız yine F2 yardımıyla seçilebilecektir. Teslimle ilgili bir teslim notumuz ve sonraki servis tarihi ile ilgili gireceğimiz bilgilerimiz ise teslim notu ve sonraki servis tarihi alanlarımıza girilebilecektir. Form bilgileri kısmını doldurduktan sonra servise giriş kısmından öncelikle seri no alanından servise gelen ilgili seri numarası listeden belirlenecektir. Ve bu seri numarasına ait stoğumuz ise stok adı kısmından açılacak stok listesinden seçilebilecektir. Servis formu ekranımız üzerinde seri numarası seçildiği anda daha önce ürünle ilgili bir işlem yapılmış ise gerekli kontroller sağlanarak ilgili not karşımıza gelecektir. Daha önce hangi tarihte geldiğini, kaçıncı gelişi olduğunu ve hangi personellerin ilgilendiği bilgisini seri numarası seçimi sonrasında karşımıza getirecektir. Bu servis ile ilgili faturalanmasını istediğimiz hizmetlerimizi verilen hizmetler kısmından hizmet kodu veya açıklaması alanından açılacak olan hizmet listesi üzerinden seçerek gerekli miktar, fiyat gibi detay bilgilerimizi girdikten sonra faturalanmasını sağlayabilmekteyiz. Yine bu servise dair dışarıdan almış olduğumuz bir hizmet var ise yine buradan cari kodundan hangi firmadan aldığımız hizmet olduğunu, tutarını ve diğer detay bilgilerini belirledikten sonra tanımını yapmamız mümkün olacaktır. Ürünün onarımı sırasında kullanılmış olan yedek parça, sarf gibi malzemelerimizi ise stok kodu alanından açılacak olan malzeme listemiz üzerinden seçmemiz mümkün olacaktır. İade malzeme kısmından yine onarım ile ilgili iade bir malzeme söz konusu ise stok kodu veya açıklaması alanından yine stok malzeme listesine ulaşarak ilgili seçimleri yapmamız mümkün olacaktır. Servise gelen ürünümüzde değer okumayla alakalı bir bilgi girilecek ise değer kodu veya açıklaması alanından açılacak ve daha önce belirlemiş olduğumuz değer kartları listesi üzerinden ilgili seçimi veya seçimleri yapmamız mümkün olacaktır. Kart tanımımızda belirlemiş olduğumuz ön değerimiz karşımıza gelecektir. Burada istenirse değer alanında manuel müdahale mümkün olacaktır. Kart tanımımızda minimum ve maksimum değerlerimiz karşımıza gelecektir. Yine istersek son okunan değerlerle ilgili eğer var ise karşımıza daha önceki değer bilgileri F4 yardımı ile gelecektir. İstersek F5 tabloyu doldur seçeneğinden tümü seçilerek tüm değer kaydımızın karşımıza gelmesini ve burada her değer için farklı bilgiler girilmesini sağlayabilmekteyiz. Diğer alanında ise servise gelen bir cihaz için kargo ile gelmesi durumunda daha önce tanımladığımız kargo firmaları listesinden ilgili kaydı seçtikten sonra evrak numarası, tarih ve teslim alan personel kısmından personel de belirlenerek kargo bilgileri tamamlanabilecektir. Yine servisten kargo ile çıkışı sağlanan ürünler için gönderilen kargo bilgileri kısmından aynı şekilde bilgi girişimiz sağlanabilecektir. Detaylı olarak bir not belirlemek istiyor isek notlar alanına metin olarak ilgili notlarımızı yazmamız mümkün olacaktır. Bilgi girişlerimizi F2 kaydet diyerek yapıp servis listemize ilgili formun kaydını sağlayabilir. Shift artı F2 ile kaydettikten sonra yeni bir servis takip formunun açılmasını sağlayabilir veya F12 içerisinden servis geçmişimizi görüntüleyebilir veya yine F12 içerisinden önceki servis hareketlerine bakabilir veya yine F12 içerisinden kullanılan malzeme, iade malzeme, hizmetler için toplu seçimler yapılabilir veya belirli bir fiş malzemesi ilgili alanlara aktarılabilir. Burada genel alanında yer alan servis durumu bilgilerimiz aşama aşama kullanılacağından, örneğin teslim edildi servis durumundaki bir servis formu atama esnasında servis çıkış bilgileri doldurulması durumunda işleyişin daha sağlıklı olması sağlanacaktır. Bu detaylarımız da göz önüne alınarak servis formlarımızın işleyişi sağlandıktan sonra kaydet dememiz durumunda mevcut bir servis takip formu üzerinde durum değişikliği yaptığımız için karşımıza servis geçmişiyle ilgili bir kart getirecektir. Burada izleme açıklaması kısmına durum değişikliğinde yer alan teslim edildi notunu belirleyebilir ya da farklı izleme açıklamaları girebiliriz. İlgili kart kaydımızı tamamladıktan sonra F2 kaydet dediğimizde istersek servis formu içerisindeyken, istersek servis formları listesindeyken ilgili servis formumuzun F12'sinden servis geçmişini görüntüle dediğimizde ilgili izleme kaydımız karşımıza gelecektir. Teslim alındı ve teslim edildi, izleme açıklama bilgileri gibi detay bilgiler bu şekilde izlenebilecektir. Yine servis listemize dönüp servis formları listemizi incelediğimizde burada servis durumu alanında kapatılanları veya servistekileri ayrı ayrı listelememiz mümkün olacağı gibi tümü seçeneğiyle tüm servis formlarımızı inceleyebiliriz. Burada yine F12 içerisinden ilgili servis formunu faturalayabilir, iade faturası kesebilir, fatura kesilmesi istenmiyor ise borç dekontu oluşturulabilir. İlgili servis formunun içerisinde yer alan seriler için barkod basılabilir veya daha önce faturalanmış bir servis formu ise ilişkili olan faturayı inceleyebiliriz. Veya SMS ile ilgili bir yapılandırma söz konusu ise SMS gönder seçeneği tıklandığında müşterimizin kayıtlı olan GSM numarasına bir SMS gitmesini sağlayabilmekteyiz. F3 ile ekranımızdan çıkıyorum. Buradaki F kolonunda daha önce faturalanmış olan bir servis formumuz için yine F12 içerisinden ilişkili faturayı getir dediğimizde kesilmiş olan faturasını inceleyebilmekteyiz. Yine burada oluşan faturamız servis formu içerisinden entegre bir şekilde oluşturulmuştur. Nasıl yapacağımızı görelim. Yine listemiz üzerinden bir tane teslim edildi konumundaki servis formumuzu değiştir diyerek açalım. Verilen hizmetler kısmındaki ücretimizi görelim. Burada 50 TL KDV hariç bir hizmet bedelinin olacağını görüyoruz. Alınan hizmetle ilgili herhangi bir ücretlendirme veya kullanılan malzeme ile ilgili bir ücretlendirme var ise bunların da ekleneceğini faturamızda izleyelim. Örneğin kullanılan bir malzemenin de olduğunu burada görüyoruz. F3 ile formumuzdan çıkalım. İlgili servis formumuz servis formu listesi üzerinden işaretlendikten sonra F12'den faturala denilmelidir. Faturala dediğimiz anda karşımıza kullanılan malzememiz ve tanımlamış olduğumuz verilen hizmet alanındaki tanımlarımızın karşımıza girmiş olduğumuz döviz cinslerinde geldiğini görmekteyiz. Servis formunda yer alan belirlediğimiz cari bilgimiz de yine karşımıza gelecektir. Bu şekilde faturamızı teknik servisimizle entegre bir şekilde çalıştırabiliriz. Servis formu listemize tekrar dönelim. Teknik servis ve servis formları diyelim ve tümünü seçelim.
Buradan yine hangisinin faturalandığını, hangisinin faturalanmadığını görebilmekteyiz. Yine listemizde farklı renk tercihleriyle analiz yapmamız da mümkün olacaktır. Örneğin siyah renkteki olanların şu an serviste olmadığını, hepsinin teslim alındı konumunda olduğunu görebilmekteyiz. Kapatılanlar dediğimizde kapatılanlar için bir renk ataması olduğunu, servistekiler için ayrı bir renk ataması olduğunu görebilmekteyiz. Yine listemiz üzerinden F8 yazdır içerisinden ürün kabul formu ve ürün teslim formları yazılabilecektir. Serviste olan bir ürün için ürün kabul formu dediğimizde, ilgili rapor ekranından sonra F2 dediğimizde detaylı arızalı ürün bilgisi, teknisyen notları gibi bilgileriyle karşımıza gelecektir. Yine ekranlarımızdan çıkıp kapatılanlar deyip teslim edilen konumdakiler için ürün teslim formu düzenlememiz yine aynı seçenekler ile mümkün olacaktır. Yine formumuzda kullanılan malzemelerimiz ve detay bilgilerimiz yine karşımıza gelecektir. Servis formu içerisinde servistekilerden bir örnek açalım. Teslim edildi deyip F5 diyelim. Servise giriş bilgileri kısmındayken daha önce tanımlamış olduğumuz müşteri bildirileri, teknisyen notları, yapılan işlem ve görev tanımları ile ilgili girmiş olduğumuz servis açıklamaları listesini servise giriş alanlarında kullanabilmekteyiz. Burada seri numarası seçilerek ürün girişi yapıldıktan sonra F4 listeden seç deyip müşteri bilgileri için ilgili hızlı bilgiyi buradan seçebiliriz. İşaretledikten sonra F2 ile aktarabiliriz. Yine teknisyen notları için listeden seç denilerek ilgili çoklu seçim ile notlarımız hızlı bir şekilde eklenebilir. Yine yapılan işlemler için aynı şekilde burada hızlı bir şekilde notlarımız eklenebilecektir. İstersek yine manuel olarak da aynı işlemi yapmamız mümkün olacaktır. Yine buradan bilgi girişlerimiz yapılıp işlemler tamamlandıktan sonra formu kapat seçeneği işaretlendiğinde servis çıkış bilgileri doldurulduktan sonra bu servisimiz işleme kapanacaktır. Genel alanından servis durumunu daha önce belirlemişsek uygun bir durum atadıktan sonra formu kapat deyip kaydettiğimizde işlemimiz gerçekleşecektir.